Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, kanalımıza, dersimize hoş geldiniz. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olalım. Abonelik tamamen ücretsizdir ve beğeni atmayı da unutmayın. Ve dersimizi beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar bölümünden de bize sorabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimize harfi metlerden devam ediyoruz. Önceki derslerde harfi metlere giriş yapmıştık. Harfi metler üç taneydi. Vav, ya, elif. Elif'i gördük. Şimdi sıra ya'da inşallah. Evet, harfi metten ya harfi kendinden önceki harfi bir elif miktarı uzatmaya yarar. Eğer kendinden önceki harfin harekesi esre ise kalın harfleri I, I, ince harfleri I, ince harfleri I sesiyle okutur. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Bakın harfi metten ya'yı görüyorum. Harfi met olduğunu nasıl anlıyorum? Bakın etrafında, altında, üstünde herhangi bir harekesi yok. Kendinden önceki harfin harekesi de esre. Bu yüzden ben anlıyorum ki bu ya harfi metten ya'dır. Bir elif miktarı uzatırım. İ, Li, Fi, Zi, Ebi, Ehi, Dini. Bakın burada harfi metten ya var. Kendinden önceki harfimiz dal. Harekesi esre, uzattım. Di, ni, beni, dinu, elimu. Şimdi devam edeceğim. Sizler için ben okuyacağım. Biraz bekleyeceğim. Siz de hemen takip edin. Rahimu, azimu, kile, yetime, hifete, halifete, kadiru, alimu, semi'u, besiru.
Alemine. Bakın burada A'yı çeken harfi metten elif, mimi çeken harfi metten ya. Alemine, sadikine, fasikine, kafirine, ebabile, iblise, miskine, İsrail'e. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Harfi medden ya'yı gördük. Bir sonraki dersimizde inşallah harfi medden vav'a geçeceğiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bol bol tekrar etmeyi ihmal etmeyin sevgili arkadaşlar.